Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Oh ne güzel esti şu an. Bir arabada işim vardı da buradan çıkayım dedim. BİM'e gidiyorum, ekmek alacağım. Bir de bakınalım neler gelmiş. Sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir. Şanlı bayrağımız, bizler iyiyiz hamdolsun. Oh nasıl esiyor anlatamam size, duyuyorsunuzdur belki. Şöyle gölgeden gölgeden. Ay nefes nefese kaldım. Dün öyle bir yürümüşüm ki bugün zor kalktım. Öf, nasıl burada bir şey patlamış kokuyor. Ne geleceğini de bilmiyorum ha. Hem ekmek alayım hem bakalım. Böyle bir sürü plastik gelmiş. Bir bakayım işime yarayan var mı? Bunlar güzel oluyor. Mesela şu ikili olsaydı kapağıyla mesela şöyle hani alırdım. Şu da güzel. Hem plastikleri güzel hem de uygun oluyor bunlar. Ama istediğim gibi kalmamış. Ekmek de burada ya böyle gözüküyor. Aynen. Bunlar süzgeçli oluyordu mesela. Kirli sepeti, sandalyeler, fırçalar, tabureler. Neler gelmiş bakalım. Şöyle uzak çekim yapayım. Meşrubat bardakları gelmiş. Şunlardan ben ablama 3 tane almıştım. O zaman uygundu. Şimdi 40'a gelmiş. Benimkilerden var yine. Ne kadar? 55. Kahve yanı bardakları. Şunlar da güzel aslında, ikili. Yeşil kapaklı. 70 TL'ymiş. Daha sonra borcam var. Şunlar var altlık. Tuzluk, biberlik 24.500. Genelde bende olanlar şu bende, şu bende, şu bende. O ürünler gelmiş. Bir de şöyle kase var 60 TL arkadaşlar. Arka tarafa da bakalım. Bunlar da güzel bakın kase. Bir bakayım onlara. 60 liraymış. Şu ekmeği şöyle bırakayım bir saniye. Mini diyor. Bayağı mini. Ama kasem olmasa alırdım. Çok tatlı. Ay nasıl güzel. Gerçekten çok güzel.
Tabii başka gelip de biten şeyler illaki vardır. Ben geç geldim. Şöyle bir tatlı tabağı 90 TL. Bu neymiş? Poşet yapıştırıcı. Nasıl yani? Aa, değişikmiş. 32.500. Kilitli saklama kapları. Böyle tava var. Krep tavası. Bir de örtüler var. 199, 169. Şunlar 9.75 diyor ama bilemedim. Öyle işte. En azından bakmış olduk. Şöyle bir meyvalık var. Hadi ekmeğimizi alalım. Gidelim. Salı ne geliyormuş bakalım. Tereyağı geliyormuş 90 lira. Margarin. Ekicinin şeyi var. Toz peyniri. Beyaz peyniri. Yoğurt var. Zeytin. Şu salça iyiymiş. Ketçap falan. Bunlar geliyormuş. Salı günü. Bir de tabii ki şu kaçlı? 75'li Fairy. O olabilir aslında. Bakmak lazım. Öyle işte arkadaşlar. Salı günü de böyle bunlar geliyormuş. Ekmeğimi aldım. Bir de 9.75'ten tanesi iki tane plastik kap aldım. Güzeller, gösteririm size evde. Şimdi gideyim çayımı demleyeyim. İlaç içince yarım saat yiyemiyorum ya. Güle'ye doğrayacağım aslında ama sonra kendimi hiç göstermedim değil mi? Sabahları bakın nasıl kalkıyorum. <laughs> Saçımı tekrar ördüm şöyle. Eve doğru gidiyorum. Gölgelerden gölgelerden. Şöyle devrildi. Hemen çay suyumu koyayım. Bim'den bu plastiklerden aldım. Daha önce böyle ufak ikili aldım. Elim kolum yani her şeyde kullanıyorum. Plastikleri de güzel. Hani daha önce aldığım için 9.75'e de bedava yani. Şöyle takım yaptım. Bunlar ayrı ayrıydı. İki tane de ekmek aldım. Akşam bir daha çıkmam diye. Bu şekilde işte arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa dediğim gibi plastikleri de güzel. Birazdan yıkarım şimdi. Çayım kaynasın. Hemen şu üstümü başımı bir çıkartayım. Rahat kıyafetlerimi giyeyim. Saat erken yani olmasına rağmen. Anladınız işte. <laughs> Sıcak.
Işığı açtım, uzak çekim yapayım. Evi görüyorsunuz, savaş alanı gibi yaptım. Kahvaltımızı yaptık, uzun uzun Aysun'la sohbet ettik. Saat 2'ye geliyor, ben anca iş güç yapacağım. Şimdi sehpalar böyle, müstesna evi süpürecek. Bu halıyı kaldıracağım. Halım anormal kirlendi. Gerçekten çok kirlendi. İnşallah güzel bir şekilde yıkarlar. Bu halı ablamla annemin ev hediyesi bana, biliyorsunuz, severek kullanıyorum. Ve soran arkadaşlar oluyor. İnşallah yıkandığı zaman bir yapışma falan olmaz tüylerinde. Bu halımda Batman'da kestirmiştim. Batman'da ve Yozgat'ta kullanmıştım. Düz halım artık eskidi ama buraya halı alana kadar boş durmasın. Boş durdukça da böyle ayak izleri falan oluyor. Saçlar, kıllar, ben huylanıyorum. O yüzden müstesna buraları süpürecek, silecek. Şu halıyı sereceğim. Koltukları hemen şöyle üstünden bir tozunu alacağım. Sizlere çeker miyim bilmiyorum. Çünkü üstüm müsait değil. Hava çok sıcak, böyle askılarla falan dolaşıyorum. Hani beni görseniz denize gidiyorum zannedersiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi dediğim gibi bu halıyı kaldıralım. Ablamı aradığı zaman söyleyeceğim, bakalım arkadaşı alırsa bugün iyi olur. Almazsa belki yarın alır. Ve ne göstereceğim size. Dün çekmiştim ya. Bakın bizi bırakmadı bu tatlış. Hala burada. Kurban olurum, hala burada. Buradan da çıkmıyor. Burayı sevdi sanırım. Öyle işte arkadaşlarım. Şimdi evimizi güzel bir şekilde halledelim. Koltukları silelim ama ilk önce halıyı kaldırıp buraları Yapalım bakalım. Bana kolay gelsin. Plan değiştiren Yeşim. İlk dedim koltukları sileyim. Şöyle suyumu getirdim. El mopumu getirdim. Bununla sileceğim. Hacı Şakir sabun da var. Ben şöyle durayım arkadaşlar da. Bir saniye. İlk dedim koltukları üstünden alalım. Ondan sonra da yerleri süpürür, sileriz. Halıyı sereriz. Bu odadan çıkarız. Hatta camını da şöyle üstünden alacağım. Bu odayla başlayalım dedim. Haydi bakalım sizi şöyle alalım. Bir saniye. Ben şimdi ayaklarıma krem sürüyorum ya. Çok dikkat ediyorum. Ama ister istemez bulaşıyor. Bugün koltuğun birkaç yerinde vardı böyle. Hem de böyle tertemiz olsun. Bunlar biliyorsunuz silinince çok güzel oluyor. Ay çıktı. Bir saniye. Ben bu koltukları aldığımdan beri böyle Hacı Şakir'le siliyorum. Hiç deterjan sürmedim. He, geçen Hacı Şakir yoktu da. Neyle sildim? Bir şeyle silmiştim. Evet, onu hatırladım. Leke çıkarıcıyla. Ama genelde hepsini Hacı Şakir'le siliyorum böyle. Işıl ışıl mis gibi oluyor. Şimdi size böyle kısacık çekeyim. Ondan sonra ben hızlı bir şekilde devam edeceğim.
Müstesna içerileri süpürürken koltuk işi bitti. Durulamasını yaptım. İyice kurusun, üstünden süpürgeyle alacağım. Çünkü bu koltuk böyle ufak ufak toz oluyor ister istemez. Neyse, halı da burada zaten üstünden alacağım diye. Şimdi ne kaldı? Sehpaları sileceğim. TV ünitesini sileceğim. Yerleri sileceğim. Bir de işte koltukları şöyle güzel alacağım. Şöyle su yaptım arkadaşlar. Dedim müstesnaya sildirmeyeyim, kendim sileyim. Şu tarafı sildim zaten. Öyle vallahi. Kapıları da cifledim. Söyledim mi bilmiyorum. Onları da hallettim. Bir şey kaldı. Mutfak dolaplarının üstünü alacağım. Aslında mutfak dolaplarını benim dökmem lazım. Hani iç detaylı böyle yapmam lazım. Epeydir yapmadım. Ama onu bugün sanırım yapamam. Yani onu artık bugün yapamam da ben de bilmiyorum <laughs> ne zaman yaparım. En kısa zamanda yapmam lazım. Öyle. Bugün yine bir sürü iş hallettik yani. Çok şükür. Şimdi tek elle tabii silemiyorum. Sizleri kapatayım. Güzel. Kovada su da yaptım zaten. Foşur foşur köpüklü. Aslında bu Silva'nın mopuna deterjan kullanılmıyor ama ben bugün azıcık döktüm. Ne yalan söyleyeyim. Efendim kızım. Banyoyu yok, daha süpürmedim. Ha tamam. Yaren de kendi nevresimlerini falan halletti. Temizliğin gözünü seveyim vallahi mis. Camı da aldım bu arada. Buraya şöyle mis gibi deterjan kokulu, sabun kokulu bir salon bırakayım arkadaşlar. En son koltukların üzerinden aldım. Bunda tozlar vardı söylemiştim. Sehpaları sildim, TV ünitesini sildim. Camları sildim, yerleri sildim, koltukları sildim. İnanın koltukların yani suyu böyle şeydi, hafif siyahımsıydı. Çünkü toz vardı, epeydir almamıştım. Bayramda misafirler vardı biliyorsunuz, o yüzden temizlik yapamamıştım. Müstesnacım da burada şarj oluyor, o da bana yardım etti. Bunu birazcık daha arkaya alabilirim. Evet, halıda böyle bir iki leke vardı. Onları da leke çıkarıcıyla üstünden aldım. Bu halıyı şimdilik yıkatmayacağım çünkü kirlenmedi. Yeni bir halı alana kadar bu burada dursun bakalım. Öbürünü de yıkamaya veririz Allah izin verirse. Böyle buralar mis gibi sabun kokuyor, temizlik kokuyor. Değil mi Yaren? <laughs> Evet diyor. Öyle işte arkadaşlar, şimdi içeriler kaldı. Oraları da güzel halledeyim. Bugün böyle kısa kısa size çekmeye çalıştım. Oraları da hallettikten sonra kendime bir Nescafe veya da Türk kahvesi yapmam lazım. Bu arada çamaşır makinesi de çalışıyor. Öyle işte. Şimdi taze fasulyeyi güzel kırayım. Biraz suda beklesin. O esnada diğer işlerimi halledeceğim. Bugün taze fasulyeyle makarna yapacağım.
Fasulye 30 TL'ydi. Bir yerde 40 TL'ydi. Aslında köylü pazarında da gezmek gerekiyor. Mesela 15'e salatalık vardı. Ben anneme 10 TL'ye aldım. Çok da güzeldi. Biber öyle 40 diyen de var. 30 diyen var. Sivri biber. Siz sever misiniz bilmiyorum. Karadeniz'de böyle daneli çok severler. Bir de annemler falan, rahmetli teyzemler, anneannemler bunun yanına muhakkak mısır ekmeği yaparlardı. Elle yemeği severlerdi ey gidi. Ay belim sırtım acayip ağrıdı ama yoruldum. Çamaşırlar bitti, onları da çıkaracağım. Öyle işte arkadaşlar. Vallahi evde durunca da işte iş güç bitmiyor. En güzel evi kapatıp gitmek. Çıtır çıtır. Bak o kart. Saatlerimiz 6.30. Yemeğim ucundan böyle baktım. Fasulye çok güzel, yani çok lezzetliymiş. Burada da kendime salçalı makarna yapacağım. Kendime diyorum çünkü Yarenciğim anneme gitti. Epeydir gitmiyordu, kalmaya gitti. Hatta ben de mi gitsem dedim ama işler yetişmedi. Daha banyo yapacağım, yani duş alacağım. Oraları temizleyeceğim. Çamaşır vardı, onları astım. Bir posta daha yıkayacağım. Artık ben ya yarın ya da sonra giderim. Duruma göre bakacağım artık. Öyle arkadaşlar, o işleri de halledeyim, karnımı doyuracağım. Daha kahve keyfi falan hiçbir şey yapamadım yani. Bugün akşam oldu ama mis gibi oldu. Evet, çok şükür bütün işlerimi hallettim. Şöyle yemeklerimi koydum. Artık burada oturacağım. Yemeklerimi yiyeceğim. <laughs> Ondan sonra da inşallah kapanışı yaparız arkadaşlar. Taze fasulyem, salçalı makarnam, domates salata kestim, soğuk çay koydum. O zaman bana afiyet olsun. Artık kapanışımızı yapalım mı? Yapalım tabii ki. Çayımı demledim. Saatlerimiz 8.30 oldu. Arkamdan doğru öyle güzel esiyor ki bu saatlerde balkonda çok güzel, evde çok güzel. Elimde yıkayacaklarım vardı. İkinci posta çamaşır vardı. Onları da astım. Artık dediğim gibi şuracıkta oturacağım ve dinleneceğim. Ama içime sindi. Her taraf misler gibi oldu. Bir tek ne kaldı? Mutfak kaldı arkadaşlar. Mutfağın da o hani giden arkadaşların yaptırdığı dolabı ben hem döktüm hem üstünü falan güzel ciflemiştim. Karşı tarafı yapacağım ama yarın mı olur sonra mı olur bilmiyorum. Normalde yemek odası gelince tekrar bir, yani masa gelince tekrar bir temizlik yapmam gerekecek. Yaren'in odası da temiz. Sadece Yaren'in gardırobunu döküp de giymediklerini falan ayarlaması, gardırobunu düzenlemesi kaldı. Benim odam da düzenli Allah'a şükür. Benim odamda da yatağın altına kadar güzel sildim bugün zaten. Camı da temiz.
Öyle yani ama salon içime sindi. Instagram'da paylaştım. Halıyı çok beğenenler olmuş. Aslında eski bir halı ama Tuğba arkadaşım da demiş, Yeşo demiş, halın yırtık pırtık değilse kullan demiş. Alana kadar kullanacağım ama dediğim gibi bulursam buraya düz bir halı istiyorum. Çünkü müstesna bunu daha güzel süpürüyor. Ama kaldırdığım halı da zorlanıyor arkadaşlar. Ağrı kesici içtim, belim ağrıdı, sırtım ağrıdı. Bugün bayağı bir yoruldum yani. Sizlere böyle uzun uzun çekmedim ama ben bayağı bir iş yaptım. Öyle Allah güle güle sağlıklı bir şekilde inşallah kirletmeyi nasip etsin. Kirlensin yeter ki sağlığımız yerinde olsun, yaparız arkadaşlar. Evet, lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim, bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hala beni abone olmadan izleyen arkadaşlarım var. Sizler de abone olursanız, abone olduk biz de geldik derseniz tabii ki de beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz için, bana vakit ayırıp beni her gün izlediğiniz için, mesaj yazdığınız için ki yazmasanız da canınız sağ olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Güzel bir hafta sonu olsun. Pazartesi inşallah tekrar burada buluşuruz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.